Selam arkadaşlar, bugün Fortnite Gameplay videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere ilk defa bir challenge denedim arkadaşlar. Sadece UFO ile win alma challenge'ını denedim. Umarım başarabilmişimdir. İlk defa bir challenge denedim. Challenge'lardan daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar bakın şu an UFO'lar havada, 3 tane UFO var. Ben ne dedim, UFO mu? UFO'lar arkadaşlar. Ha, biri iniyor galiba. İn lan. Neyse bunları sıkarak indireceğiz arkadaşlar. O kadar mermi nerede bulacağız, o da ayrı konu. Ha indi. Bir dakika. Lan bir şeyleri çekme. Arkadaşlar bu silah şimdilik alıyorum. Önüme bir adam çıkarsa diye. Sadece UFO ile oynayacağım, merak etmeyin. Şurada bir trambolin var, çok güzel. Taarruz bulmam lazım. Çok güzel. UFO nerede? Eyvallah. Biri sıkıyor yalnız ha. Lan beni çekmesin. Ne? Yakıştı mı? Bir dakika. Lan kankam. Öl. Oğlum bunlar bu bot. Ağzına sıçtım, bir dakika. Oo çok güzel, iki tane bir. Lan dur, korkutma beni. Oğlum bu gerçek adam olabilme ihtimali yüzde kaç? Bence yüksek ama hadi bakalım. Yalnız ben iki kişiyi silahla aldım. Kusura bakmayın. Abi UFO'yu indireceğim de. Bütün silahları dizdim, anasını satayım. İn lan aşağı. Vurma vurma. Beni hayır hayır, beni tutuyor. Bırak lan beni. Lan ben niye böyle boru gibi gidiyorum? Alan canı bir lan şunun. Oğlum benim oyun mu gitti, ne oldu? Lan nereye götürüyorsun beni? Arkadaşlar bu böyle olacak iş değil. Benim bunu havada konmam lazım. Hadi lütfen. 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 Kondum. Ağzına sıçtımın botu. Lan öldürdüm. Çok güzel, çok güzel. Bin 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 bin. Bir dakika, canı da olsun, canı da olsun. Çok güzel, çok güzel. Lan adam sıkıyor. Ben kaçarım, ben kaçar. Çok iyi. <laughs> Arkadaşlar kaçırdım. Bir dakika, şimdi nerede o bana sıkan? Hayır Allah için nerede o? Neredesin lan? Ağzına sıçtım, göster kendini. Arkadaşlar UFO'yu çok güzel almadım mı peki? Bir sürü UFO var lan burada. Aa, oğlum çok iyi, bir dakika arkadaşlar ben şurada bir kitimi 50'limi basabilirsem basayım. Çok güzel. Havada konmum bayağı iyiydi. Binelim şimdi. Nerede oğlum bu? Tutsam ya gavuru. Şurada bir şey basılmış. Aha gördüm. Şurada. Kır altını. Darla darla 30 37. Aa teleferikte kaçarsa bir bak. Bir dakika çarparım belki. Lan niye bir şey yemedi oğlum bu benden? 7.30'da. Öldü be, öldü be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İn aşağı, in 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 in. Loot'u nereye gitti? Ha burada. Çok güzel, çok güzel. İn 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 in. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Allah kahretsin, çok iyi. Çok güzel. Şunu alayım. Taarruz 0. Bunun canı az ha. Dalıyor mu? Şurada diğer UFO'lar vardı. Gerekirse onları alayım. Adam yalnız iyi vurdu bize. Şuradaki ne? Kit var şurada da. Aa bak ben UFO almak istiyorum ya. Öl lan sen. Yalnız ben buna sıkarken bu patlamasın lan şimdi. Çünkü arkadaşlar ben bunların canını Doluyor diye biliyorum ve doluyor zaten. Bak götürüyor bak. Biri bana sıktı sanki ama öyle hissettim. Ya şerefsiz. Patla artık ya. Bir de bunları da botlar kullanıyor. Ya senin bana vurabilmen için eğim gerekiyor biliyor musun? Vur artık. Lan ben de yedim hasarı, ne oldu? Biri yerden sıkıyor mu lan bana? İniyor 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 iniyor. Lan! Patlayacak, öleceğim. Aha adam sıkıyor. Vallahi adam sıkıyor. Ananı satayım, taarruzum da yok. Aha vallahi trambolin bastı geliyor lan adam. Kaç kaç. Çok güzel çok güzel kaçtım. Arkadaşlar sadece UFO zor ya. Kır lan şunu. Lan kendime hasar verdim. Sürüyor mu lan adam? Vallahi bindi ha adam. Sıçtık. Lan güzel vurdun da arkadaşlar ne olacak lan? Ayda olmak her zaman iyidir. Bir tane de vurabilsek. Ayım da olamaz. Lan nitrom hiç kalmamış. Yedim. Yiyorum lan şu an. Lan patlayacak. Patlayacak. Ya ağzına sıçtım, patla. Ölecek mi lan? Olacak ki. Arkadaşlar ben buna başa çıkamam bu arada. Ben kaçıyorum. Adam şurada kaçıyor adam. Ağzına sıçayım, imkansız. Bana vurma. Ben UFO'ma biner uzarım. Ay kaç kaç kaç, alana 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 alana. Çok uzak oğlum bu. Abi ne yapıyorsun ya? Ben lazeri görmedim ki. Ben daha lazeri görmeden herif bana vuruyor. Çok zor bu arada biliyor musun? Ne kadar bu kadar yükselebiliyorum. İyi buna da şükür. O herifi orada ben sinir oldum ama bir şey yapamam ki ona. Baksana. Vurmasını da bilmek lazım ya. Neyse sona kadar ben havada kalayım bari. Sadece herif patladığı zaman hani canı sıfıra indiği zaman mı canı doluyor anlamadım ki. Ya arkadaşlar 3 kill aldım da bir tanesini bununla. Diğerlerini silahla almak zorunda kaldım. Alan dışından gireyim şeye. Korkuyorum da anasını satayım. Bunu 2 kişi kaldı arkadaşlar, çok iyi. Buradan beni görüyorlar, o yüzden fazla yükselttirmiyor oyun. <laughs> Havada. Lan oğlum ben niye CTRL'e basıyorum hep? Bununla bir şey çekiyorsun. Tamam. Arkadaşlar bu arada hani geçen videoda demiştim ya öğreneceğim falan diye. Hani görmüş olduğunuz gibi UFO'larda her maçta farklı farklı yerlere böyle mor isimli yerler verir mesela. Bu maçta KYK Kumsal, Lekeli Liman ve Bereketli Bataklığa vermiş. Buralarda çıkıyor UFO. Bir de adam görebilsek. Şurada adam var mı lan? Lan bana nereden sıkıyorlar? Ha, arkamdan sıkıyorlar. Başka UFO var mı acaba? Nereden sıktı lan bana? Şuradan herhalde. Aa sıçtır, orada da UFO var. Şaka yapıyorsun. Bir dakika. Şuradaki chest'i açayım. Canın da olsa ya lan senin. Bu ses ne lan? Patlıyor mu? O ses neydi abi? Ha bak bir dakika. Şu an ne oluyor öğreneyim bari. Patlamasın ya, korkuyorum ya. Korkutma beni. Öleceğiz diye de korkuyorum. Sadece ses yapıyormuş ya, Allah kahretsin. Lan adam gelmiş. Lan adam ağacın arkasında. 30. 30 daha shit crack. 30. White. Nerede adam, nerede adam? Ben zıplatıyorum ki bir de, doğru.
Hadi. Hadi. Hadi White. Lan zıplatıyorum, görmüyorum da adamı. Hadi lan. Hadi. Matın bitecek ki kanka, sal. Öldü be. Yes. Loot'unu almam lazım. Ne? Kanka sen beni bununla öldüremedin mi? Helal olsun. İyi ki öldüremedin arkadaşlar. Mini de buldum. 2 dakika sıkmasınlar bana. Kankam senin canın bir de olsa çok güzel olacak biliyor musun benim için şu an. Çok iyi değil mi arkadaşlar? 7 kişi kaldı. Aa, oradaki UFO alan dışında kaldım. Zor ama ya, adam Allah'tan hiç bana sıkmaya cesaret edemedi. Yoksa patlardım. Böyle low'da geziyorum. Şu ağacı kırayım da şuradan geçmek zorunda kalırsam. Bak biri bana bir yerden sıkıyor mesela. Nereden sıktım? Ben daha seni göremedim. Nereden sıkmış olabilirsin ki? Lan low'da dolaşayım diyor mu? Low'da da sıkıyorlar ya. Aslında airdrop'un duracağım diyeceğim, pusayım diyeceğim de UFO ile oy, UFO ile nereye pusacağım? Arkadaşlar ne olur ne olmaz diye ben alayım şu lootları. Belki sonunda silahla şey yapmak zorunda kalırız. Neyse canımız 100. Pardon 200. Çok fena sıktı ya. En azından yine bir 300 canımız falan vardı. Lan UFO var şurada. Yiyorsa gel lan. Şimdi sadece UFO'lar faydası çok lan. Ben de adamın dibine gelmişim. Ben kaçar. Hayır, bir de bu beni darlayacak şimdi. Hiç olmadı şimdi. Hiç olmadı. Neyse o şu an beni görmedi. Bunun canı da az biliyor musun? Ha patladı lan, bir canı varmış. Arkadaşlar UFO'yu alsam mı? Herif bendeki. Beni darlayacak. Beni darlayacak. Hı. Lan o UFO benim hakkım. Ver. 3 kişi kaldı. Bir UFO'lu bir ben, bir de üstteki kaldı arkadaşlar. Kankam tutturacaksın ama. Kankam öldün öldün. Arkadaşlar UFO'luyla bir şeye kaldım şu an. Bin lan UFO'na. 77 bir UFO kırıldı diye. Arkadaşlar tam sözümde duramadım. Kusura bakmayın. Nasıl bir şey lan bu? Lan oğlum herif bende gözükmüyor ki. Baksanıza arkadaşlar. Hile maçından ya UFO ile alacaktım ya. Hiç olmadı. İn lan aşağı. Lan ben bunun niye en başında altını kırmadım? Bak bak şu an bak mesela lazer atıyor da ben göremiyorum ki. Lan. Base çekiyor üstte. Ha bu duvar arkasından dönüyor. Deliyor ya nasıl olsa. İn in aşağı, in aşağı. İn lan aşağı. Baksana. Abi noob ki oğlum bu. Hiç olmadı bu.
Gel lan. Ya sen ne kaçtın ya? Şıkrek. Oo, fena ağzıma sıçtı. Yes be, hele şükür be. Aptal gibi arkadaşlar. Neyse, umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Biliyorum tam o UFO ile olmadı ama arkadaşlar en azından 2-3 kill de olsa aldım. Bir daha bu tarzda Fortnite gameplay videosu gelmek istiyorsanız arkadaşlar videoma like kesinlikle kesinlikle kalmamız ben arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.